Birinci cümlemiz: Cenab-ı Hak ve mabudu bil hak, insanı şu kainat içinde rububiyet mutlakasına ve umum alemlere rububiyet-i âmmesine karşı en ehemmiyetli bir abd.
Evet, şimdi <clears throat> izah ettiğiniz gibi yani her tarifi ahirete bağlayacağız. Yani böyle bir kulu Cenab-ı Hak hiçliğe atmaz. Madem Cenab-ı Hakk'ın bir ismi Hak'tır, bu kadar ehemmiyetli bir abdini yokluğa mahkum etmek yani Hak ismiyle bağdaşmaz. Bu batıl, batıl bir iştir. Ayette çünkü bu geçiyor yani. Sen bunları batıl yaratmadın diye geçiyor ayet-i kerimede.
Evet.
Yani insanlar, müminler semavat ve arzın <clears throat> yaratılışını düşünürler de böyle derler. Rabbena ma halakte haza batıla. Yani sanki onunla ilgili burası da. Madem semavat ve arzı batıl yaratmamış Cenab-ı Hak, insan da batıl yaratmamıştır. Onun için ismi Hak ahireti gösteriyor. İsmi Hak daha çok insanda tecelli ediyor. Her varlıkta diyor ama kemali insanda tecelli ediyor. Böyle bir mükemmel varlığın hiçliğe atılması Hak ismiyle bağdaşmaz. Öyleyse ebediyet vardır. Yani sonuç buraya bağlanacak. Ve bu arada insanın mahiyetiyle ilgili farklı tespitler veya farklı cihetler ortaya konuluyor. Bir ciheti bu. Bir de okursanız
Cenab-ı Hak ve mabudu bil hak, insanı şu kainat içinde rububiyet mutlakasına ve umum alemlere rububiyet âmmesine karşı en ehemmiyetli bir abd.
rububiyet mutlakasını yani rububiyet mutlakasına ve rububiyet ammesine iki tabir geçti. Bunlara karşı en ehemmiyetli kul insan. Şimdi rububiyeti mutlaka yani her şeyi Allah terbiye etmiştir. O mutlakı daha önce söylemiştik. Mutlak mukayyetin zıddı, yani kayıt altına alınmanın zıddı mutlak. Yani Cenab-ı Hak bütün alemleri bizzat kendi terbiye etmiştir. Bunun terbiyesine engel olacak başka bir Rab söz konusu değildir. Rububiyet mutlaka bu. Rububiyet amme de bununla yakından ilgili. Yani bütün alemleri Allah terbiye etmiştir. Mutlaka da yani bu terbiyeye karşı konulamamıştır. Dilediğin dilediği gibi terbiye etmiştir. Bir başkasının müdahalesi söz konusu olamamıştır, olamaz da. Mutlak o demek zaten. Amme zaten Fatiha'da her gün okuyoruz, her namazda. Rabbül Alemin oraya bakıyor. Bütün alemleri Allah terbiye etmiştir. Onun terbiye etmediği bir alem söz konusu değildir. Karşı yani bunları insan düşünecek fıtrattadır diye de anlayabiliriz. Bu terbiyeler insana bakıyor diye de anlayabiliriz. Yani güneşin terbiyesi insan gözüne karşıdır. Yani insan gözüne göredir. Onun içindir. Havanın terbiyesi insanın ciğerine göredir. Onun içindir. Konuşmasına göredir. Onun içindir. Yani karşı kelimeyi böyle anlamak mümkün.
Dolayısıyla bütün alemler insana göre terbiye edilmiş. Dünyanın sürati, dünyanın yeri, şekli, değil mi?
Evet.
Kainatın bir küçük, küçük misali olan insana bakalım. İnsanın bütün organları hep insanın en güzel şekilde faydalanması için yaratılmıştır. Ona göre yaratılmıştır. El insanın aklına göre yaratılmıştır. Yani akıl anlıyor da elde tutuyor, kalemi tutuyor ve bunu yazıyor yahut iş yapıyor. Değil mi? Bu şekilde bütün alemler insana göre yaratılmış. İnsan da bunlara karşı en emniyetli bir abd. Yani bunlar bana göre yaratılmıştır manasının insan şuurunda. Mesela hayvan gözü de güneşe ilgilidir ama hayvan bunun şuurunda değildir. Bilmez ki bende göz var, orada güneş var, o ışık veriyor, ben öylece görüyorum. Bunun tefekkürden mahrumdur bir hayvan. İnsan bunu anlayacak fıtrattadır yani. Karşıdan bunu da anlıyor yani insan. Sanki alemin karşısında durmuş, Allah'ın bütün kendisine müteveccih olan bütün sanatlarını, bütün merhamet, rahmet tecellilerini tefekkür edebiliyor insan. Bu fıtratta. Ediyor ve ruhu çok kemale eriyor böylece, değil mi?
Evet.
Sonra hiçliğe gidiyor, olmaz bu. Yani hep ahirete bağlayacağız. Yani insan hiçliğe gitmez, evet.
Daire-i rububiyet ve daire-i ubudiyetle de alakası vardır tabii.
Tabi daire rububiyet zaten o bütün alemler deyince rububiyet amme daire rububiyet oluyor yani.
Evet.
Bir de daire rububiyet kavram olarak Cenab-ı Hakk'ın zatı, sıfatları, esması, efali tümüne daire rububiyet deniyor. Buna karşı insan görevlerine daire ubudiyet deniyor.
Evet.
Daire ubudiyet, işte kudretine karşı insan hayret ediyor, rahmetine karşı şükrediyor, değil mi? İşte ince hikmeti sanatlarına karşı tefekkür ediyor. Bunlar daire ubudiyet oluyor.